Türkiye için, insanlık için, demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Kayseri İl Teşkilatımıza bugüne kadar ortaya koyduğu samimi gayretleri, emekleri, bu büyük mücadeleye verdiği destekleri nedeniyle şahsım ve tüm teşkilatım adına şükranlarımı sunuyorum. İl başkanımıza, il yönetimine, ilçe başkanlarımız ve yönetimlerine, belde, mahalle, köy temsilcilerimize, sandık müşahitlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kayserili Bakanımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımıza, İl Genel Meclisi, belediye meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Elbette ki Kayseri il kadın kollarına, ilçe kadın kollarına, il gençlik kollarına, ilçe gençlik kollarına emeklerinden, gayretlerinden dolayı sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Kayseri il, ilçe teşkilatlarımızda, belge teşkilatlarımızda görev almış, Bu hizmet yolculuğunda beraber yola çıktığımız ama bugün ebediyete irtihal etmiş, vefat etmiş kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yerleri cennet olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Bu kongre vesilesiyle Kayseri'deki tüm kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza on dört Ağustos iki bin birden itibaren AK Parti'yi kucakladıkları, AK Parti'yi bağırlarına bastıkları için, gönülleriyle sahiplendikleri için şahsım, teşkilatım adına şükranlarımı sunuyorum. Sevgili gençler, sevgili kardeşlerim, biz on dört Ağustos iki bin birde bu büyük yolculuğa, bu kutlu yolculuğa Kayseri'de, Kayseri ile beraber çıktık. Millete hizmet yolculuğunda Kayseri bizim yol arkadaşımız oldu. Sırdaşımız oldu. Kayseri bizim gönüldaşımız oldu. Kayseri'nin hayır duaları bizim ışığımız oldu. Rehberimiz oldu. Bu zorlu yolculukta azığımız oldu. Ahde vefanızdan dolayı sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Bize yol arkadaşlığı yaptığınız için, bu yolda bize en güçlü desteği verdiğiniz için, özveriniz, fedakarlığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Biz bu yola çıkarken ne demiştik? Uzun ince bir yoldayız, gidiyoruz gündüz gece demiştik. Gideceğiz gündüz gece. Durmak yok, yola devam demiştik. Yine aynen devam edeceğiz. Ve Rabbimin lütfuyla son nefesimizi verdiğimiz an Kadar bu hizmet kervanı durmaksızın yoluna devam edecektir. Türkiye'ye çok büyük hizmetler kazandırdık. Kazandırmaya devam edeceğiz. Türkiye'de büyük reformlar yaptık. Hız kesmeden yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'yi her alanda kat kat büyüttük. Allah'ın izniyle daha da büyütmeye devam edeceğiz. Bu uzun ince yolda yine birlikte yürümeye devam edeceğiz. Kayseri'de değerli kardeşlerim, el ele, kol kola, gönül gönüle Türkiye için hizmet etmeye, Türkiye'ye hizmet üretmeye devam edeceğiz. İşte sevgili kardeşlerim, Kayseri bu kutlu yolculukta az önce ifade ettim, her zaman bizim için ilham kaynağı oldu. Biz on iki Haziran seçimlerine girerken de Kayseri'den, Kayserili bir büyük ustadan, Kayserili büyük bir sanatçıdan, yani Mimar Sinan'dan ilham aldık. üç Kasım bizim için çıraklık dönemiydi. Böyle dedik. yirmi iki Temmuz bizim için kalfalık dönemiydi. on iki Haziran'da bizim